Sayfa 15 1 numaralı izometrik şekli çizeceğiz. L boşluk, ekrana tıkla, yukarıya 10. Sağ yukarıya 20. Yukarıya 10. F5 sağ yukarıya 10. F5 ile döndür. Sağ aşağıya 10. F5 ile döndür. Sola aşağıya 10. F5 ile döndür, aşağıya 10. Sola aşağıya 20. Aşağıya 10. Sağ yukarıya 30. Köşeye tıkla. ESC. Copy. Seç, boşluk, uca tıkla, uçlara tıkla. ESC. Dal 2 boşluk. 2 boşluk. 2 boşluk. 2 boşluk. 2 boşluk. Evet, ölçülendirmeleri yaptık. Hepsini seçiyoruz. Çizgiler düzelteceğiz. Dimension oblique diyoruz. Birinci aşamada sadece 30. İkinci aşamada 150 olacakları seçiyoruz. Tekrar oblique 150 yazıyoruz. Çizgileri düzelttik. Şimdi yazıları düzeltmede. Hepsini seçiyoruz. Araç çubuğundan eksi 30 ESC. Yazıları bozuk olanları buluyoruz, seçiyoruz. Artı 30. Bir numaralı izometrik şeklimizi böylece tamamlamış olduk.